Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğinizin cinsiyetini evde nasıl öğrenebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu video açıkçası eğlence amaçlı. Kesinlikle %100 bebeğiniz kız olacak, %100 erkek olacak diye bir durum söz konusu değil. Benim şu anda bir tane kızım var. Ben hamileyken bu testlerin hepsini uyguladım. Hepsini bir göz gezdirdim nasıl olacağına dair. Ve çoğunda kız çıktı, birkaçında erkek çıktı. Şimdi tek tek başlayalım. Öncelikle ilk testimiz kalp atışı testi. İlk gittiğiniz zaman, yani yanlış hatırlamıyorsam 6. ya da 7. haftada bebeğinizin kalp atışı duyuluyor. Ve bu kalp atışının dakikada kaç attığına göre bebeğiniz kız mı erkek mi onu tahmin edebiliyorsunuz. Eğer bebeğinizin kalp atışı 140'ın üzerindeyse bir kız bekliyorsunuz demek oluyormuş bu. Ama bu test ne yazık ki bende doğru çıkmadı. Benim bebeğimin ilk kalp atışı 124'tü ve 124 yani 140'ın altında olduğu için erkek dendi ama benim bir kızım oldu. Bu test yani benim için geçersiz bir test oldu. İkinci testimiz yüzük testi. Bildiğiniz gibi bir ipe, bazıları saça bağlıyor. Yüzüğünü, alyansını bağlıyorsunuz ve yatıyorsunuz. Karnınızda biri bu alyansı sarkıtıyor ve alyans eğer yuvarlak oluyorsa kız, ileri geri gidiyorsa erkek deniyor. Ama bazı kaynaklarda ben baktım, bu ileri geri gidene de kız diyenler var. Yani bu tam olarak kesin bir şey değil. Yani benim o zaman nasıl sağlanmıştı? İleri geri gitmişti. İleri geri bizim bildiğimize göre erkek ama dediğim gibi benim kızım oldu. Bulantı testi var bir de. Bu bulantı testi eğer çok mideniz bulanıyorsa bir kız bebek bekliyor olacaksınız. Eğer hamileliğiniz çok rahat geçiyorsa siz erkek bebek bekliyor olacaksınız deniyor. Benim hamileliğim çok rahat geçti çok şükür. Yani öyle çok fazla bir bulantım olmadı ama kızım oldu. O yüzden bu test de benim için geçersiz oldu. Bana geçersiz olan test ise karnınızın sivri mi yoksa yayvan mı olduğuydu. Benim karnım gerçekten çok sivriydi. Yani arkadan bakıldığında hiçbir şey görünmüyordu. Önde böyle bayağı bir ileriye kadar gidiyordu. Ve gören herkes erkek herhalde diyordu. Ama dediğim gibi erkek değildi. Bu test de benim için olumsuz sonuçlandı diyebiliriz. Şimdi geçelim asıl testlerimize. 3 tane testimiz var. Bu 3 testimizin bende doğru çıktı. Ve güvenilirliğinin de çok yüksek olduğunu okudum İnternette. Bunlara göz atabilirsiniz. Şimdi birinciyle başlayayım. Birinci tabii ki de Çin takvimi. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Hamile kaldığınız ayı ve hamile kaldığınız yaşı oraya giriyorsunuz ve o size kız mı erkek mi olacağını söylüyor. Benim kız çıkmıştı. Zaten Çin takvimi de çoğunlukla doğru çıktığı için ben bu Çin takvimine <laughs> çok güvenmiştim. Bir diğer yöntem ise artık teorilere geldim. İki tane teori var. Biri Ramzi teorisi, biri de Nub teorisi. Bunlar bilim adamlarının verdiği teoriler diye biliyorum. Öncelikle Ramzi teorisinden başlayayım. Ramzi teorisi bebeğinizin kesede ne tarafa yerleştiğine göre sonuç veren bir teori diyebilirim herhalde. Yani nasıl oluyor? Bu iki şekilde. Yani bir vajinal ultrason, bir de karından ultrasona bakılıyor. Bebeğinizin 6-7 haftalık olan ultrasonlarına bir bakın. Kesenin içinde eğer karından bakılıyorsa bu ultrason bu arada, eğer sağa doğruysa bu kız bebek, sola doğruysa erkek bebek. Vajinal ultrason da tam tersi olduğu için sol tarafsa kız, sağ tarafsa erkek bebek şeklinde. Bunun güvenilirliğinin %97 olduğu konuşuluyordu. Ne kadar doğru bilmiyorum. Benimki tamamen doğru çıkmıştı. Bu arada yandan bebeğimin sesi gelebilir. O da duyulabiliyordur büyük ihtimalle. Bir diğer teorimiz ve son teorimiz ise Nub teorisi. Bu yaklaşık 12-13. haftalık ultrason fotoğrafına bakıyorsunuz ve bebeğin yatar pozisyonda en alt kısmında bir çıkıntı var. Eğer çıkıntı havaya doğru ise erkek ama düz ise kız olduğu söyleniyor. Bu da tutmuştu. Yani benim için Çin takvimi, Ramzi teorisi ve Nub teorisi gerçekleşti. Geri kalanlar ne yazık ki olmamıştı. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Tabii şey var bir de, ye tatlıyı doğur atlıyı, ye ekşiyi doğur Ayşe'yi diye bir şey var. O da ne kadar doğru bilmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.